Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arayı çok açtım ya, çok vallahi ne deseniz haklısınız, arayı gerçekten çok fazla açtım. Çünkü arkadaşlar hem oteli tadilatı aldık, bayağı kapsamlı bir tadilatı aldık. Onunla alakalı bir sürü süreç, bir sürü iş vesaire, kafa karışıklığı, onlara kafa ayırmaktan video çekmeye vakit bulamıyordum. Tam böyle vaktim olmaya başladı, artık tadilat başladı, benlik bir şey kalmadı dediğim anda da hasta oldum. Hasta olunca da oradan bir üç beş gün, oradan üç beş gün, buradan üç beş gün. Vallahi size oldu on gün yani. Öyle şimdi bu videoyu da şu an salı günü çekiyorum. Umarım hemen hemen en kısa vakitte size belki bugün, en kötü yarın yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi şuraya geldik. Burada bir tane jeneratörümüz var mı? Var. Buraya bir rent part basmaya gerek yok. Katilimiz Trickster. Trickster bayağıdır oynamamıştım bu arada. Bayağı uzun bir süredir. Çok uzun bir süredir belki de. Böyle katillerin ne zaman en son oynadığımı falan gösteren bir yer olsa baksak böyle en az üç beş ayı var. En az böyle kafadan üç beş ayı var. Videolara bakın zaten. Video dışı zaten Trickster oynamamışımdır. İmkanı yok. En son ne zaman Trickster videosu attıysam o zaman oynamışımdır. Yani onun dışında Trickster'a tıklamadım yani. Bana mı geliyor yoksa hala kovalıyor mu onu ya? Benim altımda kovalıyorlar. Neyse en kötü bana burada bir iki tane bıçak sallar, ne yapayım. Bana mı geliyor? Beni burada sıkıştırırsa ama evet arkadaşlar maymun olacağım şimdi burada. Mahvedecek. Mahvedecek. Mahvetti. Ya ona full stack yaptı. Bana geldi, içeride kapattı beni, kilitledi, öldürdü ya. Da dedim ki hani kalksam boş boşuna jeneratör yapamayacağım. Risk alayım, oturayım dedim. Buna al almaz olaydık ya. Sıkıştırdı herif beni orada. Aslında görmüştük te şeyin e, Dwight'ın üzerinde herhangi bir kovalanma işareti yoktu. Kalkabilirdik. Neyse. Bu ne kadar çirkin bir Dwight kostümü ya. Ne, ne kadar çirkin bir tipin var ya. Ha, da, daha kötü bir Dwight kostümü görmemiş olabilirim. Bu ne ya? <laughs> Aşırı kötü ya. Hiç beğenmedim. Bana mı geliyor yine bu köpek? Heal'lanayım da bari. Bir, bir şey olsun. Bir, bir heal'lanayım, öyle oynayalım şu oyunu. Heh. Abi jeneratör kaldığı yerden devam etmeye gidiyorum ben. İnat ettim. Öyle bilirsiniz. Kurbanların böyle bir yemini vardır. Mevcutta bir jeneratörün varsa o jeneratörü yapmaya devam edersin. İnatlaşırsın katil. O yaptırmak istemez, sen yapmak istersin. O yaptırmak istemez, sen yapmak istersin ama. Bu iş böyle devam eder. Şöyle çıkayım. Tamam. Bir daha kalp atışı duyduğumda kalkıyorum. Böyle maymunluklar yapmak yok. Siz neler yapıyorsunuz ya? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı böyle? Ne zamandır hiç sohbet muhabbet edemedik. En son çektiğim videoda da zaten böyle ses değiştirme programı kullandım. Orada böyle hani ben kalkarım. Bir defa dayak yedik. Çocuk kırmızı bak. Ha, bana mı geliyorsun? Ucube aptal. Hala çocuğu deniyorsun. Bak işte. Bak işte. Onu al da ben kalkayım gideyim. Al, oturayım jeneratörüne. Al hadi onu. Hadi al. Al. Heh. Paranoyak etti ya.
Şimdi bana gelir ama. Zaten görüyoruz. Kalkmamıza gerek yok. Hepimiz yerimiz için almış bir önceki çocuk. O yüzden biz de rahat rahat oturabiliriz. Ben bunu yapayım. Sonra gidip o çocuğu alırım. Hiç sıkıntı yok. Gider ortadaki jeneratörlerden bir tanesine de hemen şey basarız. Brand Part basarız. Dwight gelmene gerek yok buraya dostum. Ben buradayım. Benim burada olduğumu da görmüyor aslında görse. Neyse dur alacağım, ben onu alacağım. Siz rahat bakın. Siz rahatınıza bakın arkadaşlar. O bende. Başta mal mı bekliyor ama. İnşallah. En son sesleşme programlı video bu arada sponsor videoydu. Yani o delay'in falan her şeyin farkındaydım ama düzeltemedim. Hem konte böyle içime sinen bir sponsorluk, yani öyle diyeyim. Böyle farklılık, güzel bir tarzda bir şey yapabiliriz şeklinde kabul etmiştim. Yoksa böyle sponsorluk teklifleri geliyor ama böyle saçma sapan şeyler istiyorlar. Ben genelde kabul etmiyorum. Ama bunu kabul ettim. Hem iyi ödediler. Yalan yok. <laughs> Hem de mantıklıydı yani. Yani böyle eğlenceli bir içerikti. Zaten birkaçınız beğenmiş ama genel anlamda da beğenilmemiş. O yüzden bir daha da yapmayacağım zaten, merak etmeyin. Yani ne kadar para verirlerse versinler zaten. Yani şimdi ne kadar verirlerse versinler dediğimde uçuk bir rakam verirlerse beğenmeseniz de yaparım. Onu <laughs> söyleyeyim. Uçuk hepimiz yaparız. Hepimiz yaparız yani öyle bir durumda. O yüzden hani yapmaya devam etmeyeceğim onu, merak etmeyin. Onun da sponsor olduğunu video içerisinde söylememişim. Sonradan fark ettim. O sponsorlu videoydu. Böyle küçük bir yerde bahsetmişim de sonra söyle Allah. Biraz part kaçırdım arkadaşlar. Bir gen daha bitti. En son Dwight'ı mı Ace mi her kimse onu gördüğümde şu aşağıdaki jeneratörü yapmaya çalışıyor sanki. Ben de oraya doğru gideyim. Aynen buradaki jeneratör yaralanmış. Tamam. Biz burada oturalım. Efendi efendi bu jeneratörü yapalım. O da orada diğer jeneratörü bitirsin. Abi jeneratör yapmaya yine girdik. Yine yemin ederim. Son jeneratörü de diğer çocuk bitirdi. Abi ne oynadık ki? Bir kere yemin ederim kurban oyunları çok sıkıcı bazen ya. Bazen bazen gerçekten çok sıkıcı. Özellikle S F falan değilsen bayağı sıkıcı. Çünkü her an S F'de sohbet falan ediyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Bu oyunun başından beri oturdum jeneratör yaptım. Orada oturdum birazcık. Birazcık şurada oturdum. Birazcık burada oturdum. Oyun bitti. Bir kere orada yakalandım. Gafil avlanıp öldüm zaten. Başka da bir şey yaşanmadı yani. Şimdi o kapının başına aptal aptal beklememek adına bu kapıya geliyorum sol tıklamak için. Ve eski evimizde aldık. Hadi bakalım şimdi Trickster'ın perklerini bekleyeceğim. Onun aldığı şeyleri kopyalayıp geleceğiz oyuna. Dwight'la bizim çocuk inşallah çıkarsa. Dwight M V P'ymiş. Öyle diyor arkadaşımız. Sable'da gitti bilerek ölüp Trickster'a killini verdi. Şimdi yoz müdahale almış, çanak almış kral ya. Mangal piknik, karanlık açığa çıktı ve şov bıçakları, kanlı fular. Bunları alıp ikinci maça geçiyoruz. Let's go. Hadi bakalım geçtik katil tarafına. Abi Trickster ne kadar kötü olduğunu az önceki maç bence gördük. Bir de benim ellerimden göreceksiniz şimdi. Hiç kazanma gibi bir umudum yok biliyor musunuz bu katille? Yani imkanı yok. Bu metada bu metada bu çarın bence win alması imkanı yok. Karşımdakilerin gerizekalı maymunlardan oluşması gerekiyor ki bir tane gerizekalı maymunu bulduk. Hemen öldürelim. Hemen öldürelim. Nereye gitti?
Lan nereye gittin? Oğlum nereye saklandın lan? Görmedim. Allah da kahretsin. Oh, seken bıçaklarımız var. Tak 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 tak. Bari hasar vereyim. Bari hasar vereyim. Allah belasını versin. sekiz tane bıçak tutturmak ne kadar zor olabilir. Orada dümdüz koşmuştur çünkü arkasından geleceğimi düşünüp ben de o yüzden böyle önüne çıkmayı denersem bence onu gafil avlayabilirim diyecektim. O adam ayak izi bile bırakmamış. Yukarı çıktıktan sonra yok olmuş. Eğilmeye başlamış herhalde. Tamam. Okey. Aha duydum. Aha burada. Gel buraya. Abi şimdi oradaki pencereden atlayacak. Şunu bir açıkta bir yakalasam. Bir canını okuyacağım. Aha. Özellikle geldi. Takır takır vuralım şimdi. Kanka dilenme. Onu yapamazsın bu katile karşı. Onu yapamazsın. E şimdi çıkacaktım bir de bu arada. Artık her şey için çok geç. Sağ özelliğim gelecek mi? Teşekkürler. Bir an hiç gelmeyecek sandım. Bir an böyle attım o kadar bıçağı. Çok yoruldu. Oyunun sonuna kadar bir daha bıçak atamayacak falan sandım ama neyse ki son anda geldi. Neyse ki geldi. Adam biraz da erken davransa bu arada çok güzel uzaklaşabilirdi. Belki. Astık bunu buraya. Bence hiçbir jeneratör daha dokunulmadı. Ya da dokunulduysa buna dokunulmuştur. Çünkü evet. Anladım. Mantıklı. Mantıklı şeyler bunlar. Olabiliyor böyle şeyler. Yaşanabiliyor. Şu yukarıdakine gidelim. Selamlar. Beni fark etmedi galiba. Tak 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 tak. Palete geçmesin diye orada bloklamak istedim de onu. Devam edelim. Tak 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 tak. Açıkta bulduğunu affetmiyor. O ayrı ama yine de bok gibi çar yani. Şu an bu iki tane kere çok hızlı rahat almamızın sebebi katilin güçlü olmasıyla alakalı ya, adamlar mal. Ve de quit atıyor. Bir de utanmadan quit mi atıyorsun? Ulan utanmadan yani. Utan demiyorsun. Yüzün kızarmıyor şu quit'i atarken yani. Ulan ne olsun istiyorsunuz siz de? O ne kadar leş gibi oynamana rağmen, bok gibi oynamana rağmen ne olsun istiyorsun? Bağışlayayım mı seni? Bir şekilde abi bu kurban yok abi ya. Bu oyun ı-ı. Bu oyun beni hiç şaşırtmıyor. Şaşırtmadığı için de geriyor bir yandan. Bir şeyler farklı olur diye düşünüyorum her seferinde. Olmuyor. Şuradan sektirsem. Sekişe bak. Lan nereye gittin? Lan koşmuş. Nereye koştun? Abi de buğun açıldı. Tak. Tak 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 tak. Ulan bir tane. Bir tane. Bir tane. Artık bir tane daha. Hah. Sekti vallahi, bir şeyler oldu orada, değdi biliyor musunuz? Yoksa değmeyecekti yani. O da öyle yalandan yanlışlıkla değdi. Artık aa, bağırtmasın beni diye değdi. Nerede? Özelliğim var. Seni bir göreyim. Seni biraz daha yaklaşayım. Biraz daha yaklaşayım. Hala özelliğim var. Biraz daha yaklaşayım. Yaklaşayım, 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 yaklaşayım. Sanki burada artık açmalıyız. Zaten başka şansımız kalmamıştı. Şöyle.
Şöyle tak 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 tak. Sektire sektire. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sektirmeyi iyi, iyi sektirdik. İyi sektirdik şimdi. Orada iyi sektirdik yani. Adam ikisinde de öz- eklentiye düştü ha. İlk, ilk şeyde de hasarı eklentiye yedi. İkincide de hasarı eklentiye yedi. Güzel. Bunu da asalım. Şimdi ondan üçü o tarafta. Bıçakları bir tazeleyelim. Temizinden yeni yeni bıçaklarımızı alalım. O ne yapıyor? O bot olan değil mi Talita? Aynen. Ben bot kovalamak istemiyorum bu oyunda. Kaç yaşıma geldim. Kaç yıldır oynuyorum. Kaç bin saatim var. Bot kovalamak istemiyorum. Baksana bota. Kılıcımı uzatıyor. Lavuk. Lavuk bot. Lavuk bot bir iki üç. Ne yapıyorsun lan? Şimdi tarasam şurada. Tamam. Öldü. Çok iyi. Bu palet burada dursun ya. Bana zararı yok bu paletin. Kırmakla uğraşamam. Bir tane daha asalım. O da kendi Deliverance'a attı. Şu arkadaki jeneratöre giden biri vardı. Ben onu görmüştüm. Gerçekten burada mıdır değil midir bir bakalım. Oo, sen Deliverance'a sen Deliverance attın ve benim ayağıma mı geliyorsun? O yok, Deliverance atmadın. Perk'i kullanmışsın. Seni almışlar. Sen perk de yapmışsın bunu. Senin burada olduğunu biliyordum ben. Mesela inanıyor musun buna? Yani, oo, önüme atlıyorsun falan bir de. Önüme falan atlıyorsun. Nereye gitti? Eyvah dönmüş. Eyvah eyvah. Tamam. Şöyle yapacağız. Ben paleti kıracağım. Sonra o camdan orada dışarıya bıçak sallayacağım. Sek. Tüh. Bıçaklarım yetmeyecek ki. Düz kovalamak istemiyorum. Alalım bıçak. Talita zaten hook'ta ölüyor. Bir şey oluyor ona orada. Tamam, şimdi kovalayalım. Şuradan gider gibi yaptık. Hemen buradan içeri önüne düştük. Çok iyi. Talita'yı kurban ediyorlar şu anda. Bot olduğu için. Yapay zekalara ırkçılık yapılıyor şu anda. Gözümün önünde. Gelirse alırsa yok ederim bu arada özellikle. Mahvederim burada. Aha geldi. <clears throat> Gel al ya, bir şey olmaz. Gel gel. Gel bir konuşacağız gel. Ulan şu çara da bayılmazsınız ya. Atari'yi ben asayım. Atari'yi bilmem ne zımbırtısını. O çarı. Çar lavuk. Aha vallahi bir tane değdirdim. Bir tane şuradan kendim vurdum. Tamam git. Kış o zaman. Şunu asalım. Güzel. Ulan bir jeneratör kaldı. Yine de bir jeneratör kaldı ya. Helal olsun. Helal olsun. Böyle daha ne kadar daha ne kadar hızlı adam düşürebilirim acaba? Oraya gitti. Ben yaralının peşine düşeyim. Buradaki buradaki diğer lavuk arkadaşı ararsam bulamam. Şu yaralının peşine düşeyim. Onu hızlıca düşürelim burada. Sonra bakacağız hal çaresine. Hmm. Hangi dolaptasın? Yanındaki dolaptaymış. Tüh.
Tüh, Allah kahretsin. Ne yapıyorsun lan? Şov yapma. Şov yapma. Şova gerek yok. Burada şovu ben yaparım. Sen değil. Tamam, güzel. Nerede? Eleven ne yapıyor? Hook'taki adamları almıyor. Jeneratör mü yapıyor hala? Şuradaki jeneratörü mü yapıyor? Çünkü oradakini yapmıyor. Oradakini yapıyorsa çocuğu alır. Şuradakini mi yapıyor? Banga atıyor, keşke görelim. Ha, göremiyorum bile. Aa, öldürdü çocuğu. Neden? Niçin? Sebep ne ki? Niye böyle bir şey yaptı? Dolap açtım. Belki perkle görürüm falan diye. Ha, trole bak. Büyük troll bu arada. Jeneratör de yapmıyor. Ha, bayağı troll. yüzde yüz troll yani. Peki. Aa oğlum lan, yanlışlıkla geziyordum. Önüme çıktı. Ne yapıyorsun? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Abi ben bunu anlamıyorum ya. Ben bu oyundaki kurban saydının radikal kararlarını anlamıyorum. Kazandıkları oyunda aldıkları bu radikal kararları. Mesela Hook'taki adamı niye almadın? Kazandığın oyunda neden başta quit attın? Yani hepsinin ayrı ayrı aldığı radikal kararlar işi bu denli rezalet bir yere getiriyor. Yani ben hiç anlam yükleyemiyorum. Neden olduğunu anlayamıyorum. This is impossible with all tryhards. Ne diyor oğlum? Ne anlatıyor? Ne imkansız bu try... Ne diyor kanka? Ne anlatıyor ya? seksen dört K puan, bir pip aldık ve oyun bu şekilde. Ben ilk kimi öldürdüm? İlk Tauri'yi öldürdüm. Talita'yı mı öldürdüm? Botu mu öldürdüm ilk ya? İlk hangisi öldürdük? Biri öldürdü kendini, biri bir şey yaptı. Hatırlamıyorum. Neyse galiba yo yo Talita'yı öldürdük. Muhtemelen Talita'yı öldürdük. Bir sonraki maçta Talita'nın perkleriyle oynayacağız. O quit attı zaten. Bot olduğu için bot olması herhalde ilk o öldü. Neyse botu ölüme terk etmişlerdi. İlk bir sonraki Ayna serisinde Talita oynayacağız. Yani bok gibi oyun. Yine her zaman gibi on gündür girmedim. on gün sonra tekrar giriyorum. Yine hala bok gibi. Hiçbir şey değişmiyor. O yüzden diyecek bir şeyim yok. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.